Biraz daha farklı bir 11. Yani bu 11 ile çık 3-4-1-2 değil 3-4-2-1. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ben formasyonun bu arada. Yani futbolda formasyon önemli değil falan diyorlar ama bence çok önemli ama Beşiktaş'ın bence mesela şu an Valerien Ismael çok eleştirilmeye başlandı. Daha 3-4 maç mı oldu? Herhalde ya.
4
4 maç falan.
4 maç ve çok enteresan bir yere doğru gidiyor bu iş.
ya da 4, 4, 4.
Mesela Fenerbahçe maçını Beşiktaş mağlup ayrılsa biz İsmail ve Valerien Ismael'e kötü hoca mı diyeceğiz? Galiba bunu diyeceğiz.
İyi hoca da diyemeyiz. Yani eleştirecek.
Hani ama çünkü biz Önder Hoca'ya da bunu söyledik ya, o yüzden bir hatırlatma gereği duydum.
Bir defa herkes eleştirecek. Tabii. Aynen. Bravo.
Şimdi Önder Hoca Beşiktaş Başakşehir maçı hiç unutmuyorum. Tek kale top oynuyor hoca. İkinci yarı maç 2-2 bitiyor. Biz Önder Hoca'yı eleştiriyoruz. Çünkü biz oyun izlemiyoruz. Biz sadece skora bakıyoruz. Ha bakayım. Dur bakalım. 2-2. Ha Beşiktaş kötü oynamıştır o zaman. Tek kale oynadı. Şimdi aynı şey Valerien Ismael için de geçerli olacak mı çok merak ediyorum. Çünkü Türk futbolunda maalesef lobinizin çok kuvvetli olması lazım.
Mesela Necip var mı? Senin kadroda kesin vardır Necip.
Yok, bende yok. Şurayı bir bağlayayım.
Enteresan.
Maalesef lobinizin çok kuvvetli olması lazım. İşte Valerien Ismael'in lobisi var mı? Pek yok.
Niye Fatih Terim'in lobisi yok mu? Fatih Terim kaç defa gitti ya?
Neler yaptılar Fatih Hoca'ya da?
Ama yani <laughs> lobiyle olmuyor bu işler artık.
Neler? Hayır. Hayır, o bile
Az önce söylediğin gibi skora bakıyorlar.
o kredibiliteye sahip olmasına rağmen şu son zamanda herkesin sosyal medyadan teknik direktör linçlemesi, futbolcu linçlemesi takımlarımıza çok zarar veriyor.
Lobi yetmiyor artık Serdar.
Şimdi Beşiktaş nereye evril, yani nasıl bir 11 ile çıkar?
Eskiden de.
Yani benim de bir ideal 11'im var. Tabii Ersin kalede, sağ stoper Wellington diyelim. Merkez stopere ben Atiba. En mantıklı tercih bence.
Ben Atiba'yı diyorum ama Necip'e de bir yer bulman lazım bence.
Necip'i sol stopere belki atıp
Olabilir.
Bence oyna unutma.
veya Wellington'u sola atıp, yani Atiba yanına Necip Wellington.
Atiba'yı stopere koyacaksa hoca merkeze koyması lazım.
Tabii
Merkez stoper zaten.
Sağa sola
tabii merkez.
Yani
koyarsa onun
Aynen.
şimdi 3 stoperi yerleştirdik.
atletizmi yetmez.
Sağda bence Kerem Kalafat. Yani Kenan Karaman yerine bence Kerem Kalafat.
Enteresan.
Yani Önder Hoca onu çok iyi kullanmıştı.
Bence de.
Hatta bir asisti de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Nokta bir pas vermişti. Yani içeri sağ bek.
Sağ ön diyorsun değil mi?
Yine üçlü çıksın Beşiktaş.
Tamam.
Problem yok. Sol bek Rıdvan. Zaten onun tartışılmıyor olması lazım
Tamam.
Evet.
Rıdvan'la ilgili.
Doğru.
Rıdvan Yılmaz'la ilgili ne olur milli takımda da artık tartışmayalım Sayın Stefan Kuntz. Josef ve Emirhan'ı beraber oynatırsın. Dörtledik. Ghezzal'ın yanına da yani Gezal 3-4 sağ Gezal, solda da N'Koudou.
Soluna Ghezzal'ın.
Çünkü problem çözecek. Larin o problemi çözmez.
Evet, bravo. Son maçta da çok formdaydı. N'Koudou'yu unuttuk.
N'Koudou'yu oraya al. Batshuayi'de forvet çık. Ben de en ideal benim Beşiktaş kadrom bu.
N'Koudou oynar. Bravo.
Onu ikinci yarıya saklar mı?
Ya saklamayın artık.
Yok. Ama ya nereye?
Şu
Hayır,
Derbi oynuyorsun.
N'Koudou bir...
şundan bahsediyorum. Geçen gün Sercan Dikme'ye onu sordum. Tabii antrenmanları takip ediyor. 90 dakikalık bir N'Koudou mu var?
Ha, o önemli. Ama eğer ki Beşiktaş N'Koudou sakatlık vesaire 45 dakika çıkartacaksa net güvenle başlamalı.
45 dakikalık bir N'Koudou mu var?
Ama hangi güvenle? Yine Önder Karaveli'nin Başakşehir maçında Önder'i kullanım şeklinin aynısıyla başlamalı.
Hı hı. Peki sizin elinize şöyle bir kağıt gelse, deseler ki N'Koudou 45 dakika oynar. Siz bunu ilk 45 dakika mı yaparsınız, ikinci 45 dakika mı?
İlk 45 dakika. Ben de o hep ilk 45. Neden dersen, şimdi futbolda fizik kondisyonunuz evet çok çok önemlidir ama bazen öyle bir rüzgarla başlarsınız ki 45 artı 15 bile eklenir size. Bu mental anlamda o vücuda salgılanan o enerjiyle beraber 45 artı 15'i de çıkartırsınız. Bu çok unutuluyor mesela futbolda.
Hı hı.
Ama biz ikinci yarı kullanalım. Baba en baştan kullan.
Evet.
Skoru al.
Evet.
N'Koudou'yla beraber skoru aldıktan sonra da biraz daha oraya güven çok takip etmiyor <laughs> gerçi ama rakibi böyle bazen o eksiklikleri var.
Katılıyorum sana.
Larin işte daha oyunu tutacak bir orta sahayla falan da tutabilirsin orayı. Yani ben Alex o da koşmuyor.
Teixeira belki de o taraf. O da
Ya
Hiç koşmuyor.
koşmuyor yani.
Beşiktaş'ta o kadar
Olmaz.
Aynı noktaya çıkıyor oyuncuların
Olmaz.
çok koşmayan oyuncu transferi yapıldı
özellikleri.
Ama bir son yarım saat idare edilebilir.
ki.
Sadece Emirhan mı Can mı o konuda tereddüt yaşarım.
Can belirsiz.
Yoksa %100 katılıyorum sana.
Aynen. Can sadece antrenmana çıktı takımla
Can ilk
Ha,
birlikte.
antrenmana çıktı.
oynayabilecek durumdaysa senin kadronun da Emirhan'dan emin olmadığım için sadece Can'ı Josef'in yanına koyarım. Senin kadronu sürerim sahaya.
Tek şöyle bir handikap var. Tek antrenman çıktığı için, uzun zamandır da oynamadığı için böyle bir problemden dolayı orada Emirhan olabilir.
Evet. Zor bence de. Peki Fenerbahçe'ye de bakalım. Fenerbahçe'nin muhtemeli de hazır.
Orada da yaptık.
Bakalım Serdar Kelleci sizin elinizdeki kağıtla ne kadar Fenerbahçe muhtemeli olacak.
Uyuşmaz benimki.
Orada da tabii Fenerbahçe camiasına ve tabii ki de Kim Min-jae ve Arda Güler'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bu iki isim yok. Şimdi Ferdi, Osayi kanatlarda, Novak Tisserand'ın partneri olacak gibi gözüküyor. Önlerinde Zayt Crespo'ya çok alışmıştı. Crespo yok. Yerinde Gustavo var. Mert Hakan Yandaş, Rossi, Serdar, İrfan Can Kahveci. Yani ön bölge, o öndeki dörtlü değişmiyor. Ama diğer tarafta zorunlu değişiklikler var Fenerbahçe'de.
Sosa'yı
Arda kesin mi yok bu arada?
yok.
Hiç mi yok yani?
Yok yok.
Yani şu anda
Sakat.
<laughs> Yani hiç mi yok Arda?
hiç yok.
Açıklandı o.
%5 de yok.
Açıklandı. Ben Gustavo'yu da deniyor ama Sosa'yı da son maçlarda deniyor, üzerinde duruyor. İsmail Kartal. Zayt Sosa da yaparsa hiç şaşırmam. Gustavo da kendini yavaş yavaş buluyor. Ona da karşı değilim. İyi bir kadro. Kenar bekleri zaten mükemmel iş çıkarıyorlar. Ön taraf hiç sırıtmıyor. Ön taraf da çok iyi. Yani Fenerbahçe'nin bu kadrosuna itiraz etmiyorum. Sadece belki Sosa sürprizi olabilir. Tisserand burada en zayıf halka. Penaltı yaptırabilir, rakip kaçırabilir. Hata yapmaya çok meyilli bir oyuncu.
Yani ben Fenerbahçe'nin bu kadrosunun Beşiktaş oranla daha güçlü bir kadro olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kenar beklerinde tamam Rıdvan var. Diğer tarafta yani Beşiktaş'ta eğer Kenan Karaman oynayacaksa ha tamam sistem oyuncusu ama çok iş düşecek ona. O açıkları kapatabilir mi? Orada sıkıntı yaşar diye düşünüyorum Beşiktaş'ın.
Biraz orada milli takım donesi almış olabilir mi? Valerien Ismael, Kenan Karaman'la ilgili savunması yönünden bahsediyorum.
Ya ama Beşiktaş'ta çok etkisiz oynuyor. Yani milli takımda bir dönem iyiydi ama Avrupa Futbol Şampiyonası'nda çok başarısızdı.
Tabii.
Yani öyle baktığında hani geçmişte yaşanmıyor. Yani burada dediğim gibi Zayt formda, İrfan Can, Mert Hakan, Rossi, Serdar, hatta Gustavo da kıpırdandı.
Ön bölge çok formda.
Ferdi, Osayi, kaleci, yani Novak da iyi, yavaş yavaş toparladı. Tamam orada sol stoper olarak oynayabilir ama Tisserand sıkıntı yaşar.
Ama bu stoper hattı çok çok tehlikeli bu stoper hattı.
Tamam öyle de Tisserand da sıkıntı yaşar.
Ben Novak'ta
Yani yine Novak kurtarır. Tecrübeli bir oyuncu. Hani fizikli bir oyuncu. Yani bilemiyorum. Hani kesiciliği biraz zayıf.
ya Fenerbahçe'nin arka tarafını o kadar rahatlatıyordu ki Serdar Aziz ve Kim Min-jae ikilisi.
Mücadelesinde sıkıntı yaşamaz. Ya mutlaka.
İkisi de çabuk çünkü.
Şimdi Fenerbahçe taraftarı ne oluyor diyebilir bu maçta. Yani o kadar alıştılar ki arkadan hem oyun kurmaya, rakibi karşılamaya vesaire. Ama ya en büyük eksiklik bence Fenerbahçe'de yine bir Arda olacak bence. O sonradan girdiği anda Fenerbahçe'yi öyle bir rahatlatıyor ki tribünler coşuyor. Yani bugün tribünler coşamayacak ama diğer taraftan burada tek bir değişiklik bekliyorum.
Ama işte tribün yok işte. Evet.
Mert Hakan'la İrfan Can'ın yeri değişir. Bence.
Zaman zaman farklı, değişik oynarlar.
Yani ilk başta yani İrfan Can'ın o sağa doğru gelip Mert Hakan oraya doğru koşular atıyor çünkü.
Maç içinde oynuyorlar.
Özellikle onu yapıyor. Çok önemli bu Fenerbahçe'nin sağ taraftaki seti için. Zayt Gustavo biraz yumuşak kalabilir mi?
Hı hı.
Yani orada dediğim gibi işte o yüzden belki Sosa'yı tecrübesinden, oyun kesiciliği, zekasını kullanmak için bir devrede olsa kullanabilir.
Çok hazır değildir ya. Yani Sosa bilmiyorum, hiç o ihtimal bende yok ya Sosa.
Yani bilemiyorum. Yani tek devrede olsa oynatır.
Sosa bitti gibi hani bence. Hani Sosa'nın futbol hayatı
Bence de bitti.
Ya bitti ama yine de tecrübeli. Yani bir pas atar, bir ters pas atar.
ama orada rakip şimdi
Bunu Gustavo yapamaz mesela. Gustavo savaşçıdır ama Sosa'nın yaptığında yapamaz.
Ben şimdi
yapar ya.